Bugün yanımızda Türkiye'nin genç yeteneği Toprak Razgatlıoğlu var. Geçen sene Superstock altı yüz kategorisine domine ederek kazanmıştı. Ona bu sene ile ilgili birkaç sorumuz olacak. Öncelikle e, hoş geldin Toprak.
Hoş bulduk.
E, sana şeyi sormak istiyorum. Sene başında Superbike'da Avustralya'da talihsiz bir sakatlık geçirdin, ayağın kırıldı.
Evet.
Bu senin sezonunu nasıl etkiledi? Çünkü yarışları kaçırdın, motosiklete alışman sene sonuna doğru oldu ve sene sonunda aslında kendinden daha çok daha tecrübeli rakipleri mağlup etmeyi başardın. İkincilik ve üçüncülükle sezonu noktaladın. Bir kısa değerlendirme alalım senden de.
Ee, Avustralya'da ilk amacımız e, antrenman yapıp pisti öğrenmekti. İnşallah tabii gelecek sezonlar Dünya Şampiyonası'nda yarışırsam pisti öğrenmiş olurum diye. Ee, Kenan abinin tabii e, ilk söylediği şey aman düşme, sadece pisti öğren. Ee, tabii ya elimde değildi tabii hiçbir şey. Çünkü sonuçta arkada kaldığında bir şeyler yapmak için sonuçta çaba sarf ediyorsun. E, düştüm, ayağımı kırdım. E, ayağım düzeldi. Kendi motosikletime oturdum. E, e, tabii Superbike motoruyla o motor daha farklı. Bu sene zaten e, Kawasaki'ler birazcık geride kaldı. E, hafif bir problemler var motorda. Ama zaten sezon sonuna doğru motorun daha iyi olduğunu, daha iyi geliştirdiğimizi e, zaten podyumda bu her şeyi gösteriyor. Motorların önde olduğu. Sezon sonuna doğru daha iyi alıştım. Motoru daha güzel ayarladık. E, motor şimdi daha iyi. Seneye daha iyi olacak. Çünkü R R, Z X on R R diye motosiklet çıktı şu an. E, onu sadece stok için çıkarttılar. E, inşallah daha iyi olacak seneye. Son yarışta e, cumartesi günü bir sıkıntım vardı motorun ön tarafıyla alakalı. Çok ön lastiği kayıyordu. Pazar günü warm-up'ta güzel bir ayar yaptık. Ön lastiğin de havasını indirdik az. Daha iyi tutunuyordu ön lastik. Ee, fazla da ayarı elletmeye gerek duymadım çünkü yarışta her şey farklı oluyor. Güzel start alayım demek istedim ama ön taraf kapattı ön tarafımı. Yani önümü gaz kesmek zorunda kaldım. Frende, e, riski aldım kendime. İlk tur galiba dokuz veya on geçtim. Sonradan yavaş yavaş öne geldim. E, pist çok kaygandı ve iki tur sonra lastikler bitiyor. Benim için güzel geçti. Ben aslında ilk beş diye bekliyordum. İlk üç oldu. E, evet, podyum oldu.
Podyumlamak özellikle doğum gününde.
Doğum günümde çok güzel oldu. Gerçekten yani ilk beş diye bekliyordum. Üçüncülük güzel moral verdi. Sezonu da güzel kapatmış oldum. İnşallah seneye yeni motorla daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Bir şey daha soracağım.
Ee, Superstock altı yüzde şampiyon olduğunda Caricasulo ile birlikte yarışıyordun. O Süper Sport'a geçti. Sen Superstock bine geçmeyi tercih ettin. Bunu hani Kenan Sofuoğlu ile birlikte mi bir karar verdiniz takımla birlikte, yoksa Süper Sport'u erken erken olduğunu mu düşündün kendin için henüz?
Kenan abiyle tabii ki de karar verdik. Çünkü Süper Sport'ta zaten Kenan abi var. Ee, Süper Sport, e, nasıl diyeyim, altı yüz C C'de ben zaten istemiyordum. Boyum uzuyor. Zaten motora sığamıyordum. Motor küçük geliyordu. Superstock kararına ikimiz de vardık. Ve sonradan da motoru daha çok sevdim. Şu an yani altı yüze bin dese Kenan abiyle diyor ara-, aramızda konuşuyoruz böyle. Ee, şakalaşıyoruz. altı yüze işte gelen altı yüze geçelim de ben dedim altı yüze binmem. Bundan sonra bin, bin C C motosiklet, e, benim için daha iyi. Boyuma göre daha iyi. Artık daha çok zevk alıyorum. E, Superbike'ı da artık gerçekten daha çok istiyorum. İnşallah seneye şampiyon olduktan sonra Superbike'a geçmeyi planlıyoruz. Yani şu an, e, plan böyle.
Ben MotoGP ile alakalı bir soru soracağım. Ee, bildiğin gibi Marquez şampiyon oldu.
Evet.
Takip ediyorsunuzdur illaki.
Tabii ki de.
Ee, orada desteklediğiniz biri var mı? Yani Rossi'dir, Marquez'dir.
Ya ben tabii Rossi'yi her zaman, e, tutuyorum, öyle diyeyim.
Hı hı.
Çünkü Marquez'i seviyordum gerçekten. Marquez'i de tutuyordum ama Malezya'da yaptığı, Rossi'ye yaptığı hareket hiç doğru değildi aslında. Yani onu durdurmak için o hareketleri yapmasına gerek yoktu.
Evet.
Oradan tabii herkesin gözünde düştü Marquez. Ben tabii Rossi'yi tutuyorum. Ee, düşmeselerdi sonuçta yine Marquez şampiyon olacaktı ama yani Marquez'in tabii hakkını yememek lazım. Gerçekten çok da güzel motor sürüyor.
Formula bir ile alakalı soralım. Takip ediyor musunuz orayı?
Formula biri ben fazla takip etmiyorum.
Hmm, o zaman boyla alakalı <laughs> sorumuza geçelim.
Evet, buna sormaya gerek yok.
Ee, benim aslında daha farklı bir sorum var. Süper Sport'ta aslında hep bir hayalim var. Böyle bir rüya takım. İki Türk sürücünün olduğu bir takım. Hatta böyle Türk sponsorlarla birlikte, ki sponsor işi şu an biraz olmayacak gibi.
Evet.
Ki yani beş şampiyon olan Kenan Sofuoğlu'nun da sponsoru çok az olduğu için o biraz imkan dışında. İki Türk sürücünün, yani Kenan Sofuoğlu'yla aynı takımda olsanız nasıl olur? Bir gün onu yenebilir misin? Yani bir nevi boynuz kulağa geçer mi diye soralım aslında.
Vallahi ben Kenan abiyi stok, şey Süper Sport'ta izliyorum. Ee, zannetmiyorum herhalde onunla gidebileceğimi, öyle diyeyim yani. altı yüzde yani çok zor. Yani Kenan abinin altı yüzde yaptığı dereceler, yaptığı o yarışlar normal değil yani. Dışarıdan hani televizyondan izlerken kolay geliyor ama orada görmeniz, ya ben çünkü pistin içine girip kendim de izliyorum orada.
Kolay gibi görünse de
Yani onun gibi giren yok. O öbürlerine karşı daha farklı bir çizgi kullanıyor. Yani onun gibi fren de atan yok. Yani ben olsam yani şansım yok, öyle diyeyim. <laughs> Ki zaten istemem altı yüz. Ama e, tabii senin dediğin de çok mantıklı. Hani iki Türk'ün yani beraber yarışması, ha, şampiyonun olabilirdi.
iki şampiyonun
Ama inşallah belki ileride Superbike'da belki olur öyle bir şey.
inşallah.
E çünkü gelecek olan bir sürü çocuk var.
Peki son bir kez daha bir şey sorayım. MotoGP'de kendini hayal ediyor musun? Ne kadar sürede MotoGP'ye çıkabilirsin?
Şimdi amacım zaten Superbike'da yarışmak, Superbike şampiyon olmak. Zaten Superbike şampiyon olduktan sonra bilmiyorum ama elbet ki MotoGP'den teklif gelir. Ya o teklife göre bakmak lazım. E siz de biliyorsunuz zaten MotoGP'de fabrika takımına binmezsen hiçbir şey
Çok zor.
Evet.
olmayacağı.
Yok yani.
Yani öyle bir tekliflere gitmek gerekir. Zaten benden daha iyi Kenan abi biliyor bu işi. Kenan abi menajerim. Ya onu Kenan abiye bırakıyorum. En iyisini o bilir. Ben yarışıyorum.
Peki.
Elimden geleni yapıyorum ben.
Peki biz sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan buraya da. Teşekkürler.